Adını dağlara yazdım yarim, buhudu camlara kazdım yarim. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Gözyaşın kederden miydi yarim, çektiğim kaderden miydi? İçtim hep ona sarıldım yarim, tek dostum kadehler miydi? Adını dağlara yazdım yarim, buhudu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Merhaba güzelim, nasılsın? Soruyorum ben sana yarim. Aldatmak kolay mıydı yarim? Aklımdan çık git artık. Merhaba güzelim, nasılsın? Soruyorum ben sana yarim. Aldatmak kolay mıydı yarim? Aklımdan çık git artık. Seviyordum ben seni yarim, sen gittin onları seçtin. Şimdi soruyorum sana, mutlu musun onlarla? Bilmiyor musun sen beni yarim, benim gibilerini? Sen benim gibi birini daha çok zor bulursun. Özledim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakardım yarim, elini bırakabilseydim.